Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sözcü T V'de isyan bayrakları asılmaya başlandı. C H P yanlısı İsmail Saymaz, AK Parti iyi kötü kendi sistemini kurmuş. Ama C H P'nin verisi nerede? Her seçimde aynı tantana. C H P'nin verileri neden elimize ulaşmıyor, diye konuştu. C H P'nin haber ajansı olan Anka'yla yetinemeyen Saymaz AK Parti'nin sistemini kıskandı. Saymaz, AK Parti iyi kötü kendi sistemini kurmuş. Ama C H P'nin verisi nerede? Her seçimde aynı tantana. C H P'nin verileri neden elimize ulaşmıyor, dedi. Saymaz'a katılan Nevzat Çiçek, eleştirilecek bir şey. Anadolu Ajansı veriyi geç veriyor. Peki Anka ne veriyor bize? Biz AK Parti'den bu seçim sonucunu alıyoruz. Herkes kendini düzeltmek zorunda. Siyasi parti sistemlerinde A'yı alıyoruz, Anka'yı alıyoruz, AK Parti'yi alıyoruz. Ama C H P yok. C H P neden paylaşmıyor? Bizim o zaman A'yı eleştirmememiz lazım ifadelerini kullandı.